Türkler sadece kılıç sallayan bir millet miydi? Hayır. Bin yıl önce seçtiğimiz gizemli bir din, bizi bozkırın savaşçılarından, dünyanın en büyük sanatçılarına dönüştürdü. İşte Türk minyatürünün arkasındaki o yasaklı sır. Manihaizm'de ışık kutsaldı, karanlık ise günah. Ama bir detay vardı, Peygamber Mani, aynı zamanda bir ressamdı. Okuyamıyorsanız, resimlere bakın ve ışığı görün, dedi. Bu mesaj, Türklerin elinde tam bir görsel devrime dönüştü. Uygur Türkleri, Mani'nin o canlı renklerini ve ince detaylarını alıp, Orta Asya'dan Anadolu'ya taşıdılar. Bugün hayran olduğumuz o meşhur Osmanlı minyatür sanatı var ya, aslında kökleri, bu dinle birlikte et yemeyi ve savaşmayı bırakan, o sanatçı Uygur Türklerine dayanıyor. Daha ilginç bir bilgi ise şu, Manihaist Türkler, bu kutsal resimli kitapları çoğaltmak için matbaayı ve kağıdı, Avrupa'dan tam yüzyıllar önce kullandılar. Yani bugün, Türk-İslam sanatı dediğimiz o muazzam estetik, aslında bu kadim dinin renkli mirasıdır. Tarihimiz sadece savaş meydanlarında değil, fırça darbelerinde de gizli. Sizce Türkler savaşçıyken mi daha güçlüydü? Yoksa sanatçıyken mi? Yorumlarda buluşalım.